Yeni toplumlar kurmaktan bitki yetiştirmeye ve tarıma kadar Mars'ta yaşama hayali insan aklını meşgul etti. Hayal gücümüzde Mars için parlak bir gelecek yaratıyoruz. Ancak ne yazık ki bilim insanlarının yeni araştırmaları bu gezegenin geçmişinden üzücü bir hikaye anlatıyor. Sanki geç kalmışız gibi Mars'ta yaşam bir kez ortaya çıktığında yok oldu. Belki bir gün bu gezegen harika bir yaşama ev sahipliği yapabilir. Yaklaşık 3,5 ila 4 milyar yıl önce Mars yüzeyinde sıvı su mevcuttu ve koşullar yaşam için uygundu. Yaklaşık 1 milyar yıl önce Mars'ın atmosferi muhtemelen incelmiş ve yüzeyindeki sıvı su kaybolmuştu. Bu videoda bu hikayeyi araştırıyoruz. Güneşten döndürücü gezegen olan Mars, henüz insanların ulaşmadığı bir gezegendir. Ancak birçok robot ve kaşif onu araştırdı ve keşfetti. Bu kızıl gezegenin kalbinde saklı sırlar nelerdir? Mars'ı nasıl bir kader bekliyor ve oradaki hayata ne oldu? Kızıl gezegen Mars yüzyıllardır insanın hayal gücünü meşgul etmiştir. İnsanlar uzun zamandır bu uzak gezegende yaşam belirtileri arıyorlar. Ancak şu ana kadar Mars'ta yaşam olduğuna dair kesin bir kanıt elde edilmedi. Birçok kişi Mars'a inen ilk uzay aracının NASA'nın Viking 1 olduğuna inanıyor. Bu uzay aracı 1976 yılında Mars'a gönderilmiş ve bu gezegenden değerli bilgiler toplanmıştır. Ama aslında Mars'a ulaşan ilk uzay aracı 1971 yılında Sovyetler Birliği tarafından bu gezegene gönderilen Mars 3 ismiydi. O zamana kadar Mars hakkındaki bilgilerimiz oldukça sınırlıydı. Gezegen hiçbir yaşam belirtisi olmayan soğuk ve kuru bir çöl olarak biliniyordu. Ancak Mars ile Dünya arasındaki benzerlikler bilim adamlarının kafasında Mars'ın her zaman böyle olup olmadığı yoksa bir zamanlar yeşil ve hayat dolu olup olmadığı sorusunu gündeme getirdi. 2022 yılında NASA'nın Perseverance 3. gezegeni bu sorulara yanıt aramak üzere Mars'a gönderildi. Bilim adamları Mars'ta bir zamanlar yaşam varsa bile bunun iz bırakmadan kaybolmadığına inanıyor. Güneş radyasyonundan ve diğer olaylardan korunarak Mars yüzeyinin altında yaşam belirtilerinin kalması mümkündür. Dayanıklılık sondası Mars'ın kayalarında ve yer altında bu işaretleri arıyor. Dayanıklılık misyonunun ana hedefi Mars'ın milyarlarca yıl önceki geçmişinde gezegenin muhtemelen sıcak ve yeşil olduğu dönemde yaşam belirtileri bulmaktır. Sonda ölü mikropları ve dünyada bulunanlara benzer kimyasal bileşikleri arıyor. Endurance gezgini Şubat 2021'de Mars'a ulaştı ve Tidal kraterine indi. Bu krater bir zamanlar büyük bir gölün bulunduğu yerdi ve bilim adamları burada mikrop kalıntılarının korunmuş olduğunu umuyorlar. Bakteriler dünyada göllerin ve sulak alanların derinliklerine sığınarak dünyanın geçmişine dair hikayeleri korurlar. Belki Mars'ta bu canlıların izlerine rastlamak mümkündür. Araştırmacılar bu özel gölün NASA'nın tüm görevlerinde bilimsel olarak en değerli nokta olduğuna ve üzerinde bakterilerin hayatta kalabileceği kayaları bulma ihtimalinin en yüksek olduğuna inanıyor. Bunların hepsi gelgit ağzında bulunuyor ve bu nedenle Endurance robotu bu deltaya doğru yöneldi. Ancak Mars'ta yürümek kolay bir iş değil. Gezici küçük bir hatayla karşılaştı ve planlanan konumdan daha uzağa indi. Bu olay NASA'yı programın gerisinde bıraktı ve hedefine ulaşmayı yaklaşık bir yıl sürdü. Dayanıklılık Sherlock adı verilen taşları incelemek için önemli bir araçla donatılmıştır. Robot deltaya yaklaştıkça araştırmalar daha da detaylandı ve içinde organik moleküllerin ve deniz malzemelerinin izleri keşfedildi. Perseverance Temmuz 2021 itibarıyla 4. çekirdek tortul kaya sondajı ve toplamaya başladı. Şu ana kadar 18 kaya toplandı. 4 çekirdek Esken Ridge Rock ve Wild Ridge Rock olmak üzere iki farklı kayadan geliyor. İlk başta Esken Ridge'in ilk çekirdek çifti pek ilginç görünmüyordu. Yerde bulunabilecek taşlara benziyorlardı ve içlerinde özel bir şey gözlenmedi. Ancak daha yakından bakıldığında bu taşların içinde koyu renkli polen tanecikleri göründü. Bu koyu renkli tohumlar muhtemelen eski bir nehrin kayalarına bırakılmıştı. Daha sonra gelgit ağzına ulaşan aynı nehir. Hatta nehrin taşları yüzlerce kilometre uzaktan buraya getirmiş olması da oldukça ilginç bir konu. Bu kaya çekirdeklerini incelemek bize Mars'ın geçmişini ve uzak bölgeleri hakkında daha fazla bilgi verebilir. Organik madde içeren iki kaya çekirdeği daha keşfedildi.
Bu çekirdek çifti Wild Ridge Shale'inden alınmıştı ve diğer örneklerden farklıydı. Bu çekirdeklerin rengi daha parlak ve daha tek düzeydi ve onları bir tür ince toprağın oluşturduğu görülüyordu. Kayadaki tanecikler ne kadar ince olursa içinde yaşam izleri bulunması da o kadar muhtemeldir. Organik maddelerin canlı organizmalarının yapısında önemli rol oynayan organik molekülleri, amino asitleri ve polisiklik aromatik hidrokarbonları da içerdiğini buraya ekleyelim. Bu ince taneli kayalar genellikle sulak alanların dibinde bulunur ve ölü organizmalarının kalıntılarını yıllarca muhafaza edebilir. Bu tam olarak Mars'ta bulduğumuz şey. Tabii henüz kayalarda canlılara dair bir kanıt bulunamadı ama kayaların kendisi büyük bir keşif. Dünyada yalnız olup olmadığımızdan emin olabileceğimiz günü umarak.